Vallahi ya bayağı şey ya.
Lordlar Kamarası burada parti yapıyor, bizim hiç haberimiz yok.
Aa Burhan abi biz e, tam haber verecektik.
Burhan abim bu, buna konuşacaksın. Face'te arkadaşlık teklifi onaylamamışsın. İki sene oldu kızım.
Ya ben onayladım da ne oldu Burhan abi Allah aşkına ya. Yerli yersiz dürtüp duruyorsun, rahatsız oldum.
Ya sizin o mendebur suratlarınıza mı kaldım? Benim Face'te yüz on yedi kişilik arkadaş <laughs> setim var benim.
<laughs> Evet, bilgisayar başında oturuyorsunuz.
Yok ya. Cepten internet var, geri zekalı. Turkcell'liyiz herhalde. Dolmuşta, sokakta, hatta köpekli banyomun içinde. Her zaman dost meclisim yanımdadır.
Cepten şey yapıyorsun Face'e he mi?
He. Anam! Anadolu rockçı kızlar video göndermişler oğlum, baksana.
Aa. Ay cepten Face harika bir şeymiş ya.
Değil mi?
He.
Ay çok üzülüyorum ben bu kıza. Ezik.
Cepten Facebook'un tadı Turkcell'le çıkar. Turkcell'in çekim gücüyle, Turkcell'in hızıyla hayat daha fazla hayat.